Oğlum. Bırak şu memeyi lan. Gıcır gıcır oldum bak. Ana. Ha? Dadak mı? Mamam. Mamam. Willst du was Mamam essen? Hast du Hunger? Ah, araba mı? Araba mı? Bum bum. Bum bum musun? Bak bak bum. Bum bum. Tır mı o? Ümit'in tırı mı? Ümit'in tırı. Bum bum. Bum bum. Willst, willst du was essen? Käse essen. Hier. Ye bakayım ye. Ye bakayım peynir. Ye bakayım ye. Dadak. Mamam. Ye. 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 <laughs> Bırak lan üstüne. Ay uyanık vay tuttu. <laughs> Al bakayım al. Yemiyor. Karnın tok senin herhalde. O, o, tamam tamam tamam. Okey okey okey. Ne yiyeceksin? Ne istiyorsun? Oynama ondan öyle. Hmm. Öp bakayım beni bir. Öp bakayım. Yakışıklı. Hey. Pişt. Sarı bomba. Nasıl işte Fenerbahçeli? He? Sen de mi Fenerbahçelisin? He? İlke amcan yesin seni. Amcan seni götürecek. Bak bak bak. Mamam ne? Acıktın mı? Acıktın mı? Bak buraya bak İlker. Bak. <laughs> Gel bakayım dışarı gidelim. Gel bakayım gel amcanla gel. Hı. Ne? Hop. Hadi dışarı git de bak hadi. Koş dışarı. Yürü. Zack. Zack. <laughs> Oh.
<laughs> Çok yaşa. <laughs> Çok yaşa. Araba mı? Bum bum. Arabam var orada. Gel bakayım buraya gel. Ha senin araban da burada bak. İlker. Nedir bu? Bum bum. Senin tırın mı? Hmm. Dur bakayım dur. Bineceksin mi? Yok. Otur bakayım. Hadi televizyonu aç da bak bakayım nasıl yapıyorum. Bakın bakın açabileceğim. Aç bakayım hadi. Oo, aferin be. Git otur da bak hadi. Otur da bak yerine hadi otur da bak televizyona. Hadi. Otur koltuğuna bak. Aferin sana. Bravo kind. <laughs> Paş, Pascha gibi. Pascha gibisin lan. Ka- kanalı mı sevmedin? <laughs> Dur ben vereyim. Alamadın mı? Ah. Kumandasız olmaz. <laughs> Olmuyor mu? Ver bakayım. <laughs> Ayak ayağa diyeceğim. <laughs> Ha, olmuyor mu? Warte mal, ich mach das, gib hier. Ver bakayım ben yapayım ben. Sesini açayım ver. Olmuyor.
Yok, sesi yok. Kein Ton. Olmuyor lan. Olmuyor oğlum. Bist du traurig jetzt? Bist du traurig? Kein Ton Fernsehen. İlker. Bist du traurig? Hem? <laughs> Olmuyor mu? <laughs> At gitsin, at. At onu, kır gitsin, at. Schmeiß weg. Kır gitsin. <laughs> Sakla oraya. Hey. Sakladın mı? Gitti oraya. İlker. Ver bana bakayım onu, ver. Pişt. Küçük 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 küçük. Gel oğlum gel. Aslanım. Döşe bak döşe. İlker. Surata bak surata. Hey. Bana bak bakayım. Ha. İşte. La bir bak la. <laughs> Geliyorum, seni tutacağım. Kaç geliyorum. <laughs> Ha, ulaşamıyorum. Ne?